Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce gel gidek, Göynüce güzel.
Saat dört, Delice altı, Ankara yüz kırk kilometre. Saat dört sıfır beş Delice'ye geldik sayın seyirciler.
Ali Osman Ulusoy, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Evet sayın seyirciler, Balken Turizm'in yolcuları. Şu anda Kırıkkale'ye çıktık. Moil'de mola verdik. Saat beş sayın seyirciler. beşte Kırıkkale'deyiz. Trendyol Express Moil. Evet sayın seyirciler, Kırıkkale Moil'de molamızı verdik. Trendyol Express karşımızda duruyor. Ve biz de kahvemizi içeceğiz. Yeter yeter. Kahve çok lazım olacak bize. <laughs> İşte kahvemiz. Malatya Zafer Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş on beş Kırıkkale. Zafer Turizm Ankara. Evet sayın seyirciler, saat beş on beş Kırıkkale'den çıkıyoruz. Evet, Opet benzinlik karşıda kaldı. Sen var mıydın Özgür? Opet'te durduk da e, benzin almadıydık. Herhalde bu yaz bayrama gelirken diye aklımda kalmış ama bilmiyorum.
Olabilir ama hatırladığımı iddia edemeyeceğim. Hatırlamıyorum.
Malatya Zafer Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. E, Kırıkkale terminale girdi çıktı ya. Saat beş yirmi yedi. Zın artırma, araba geçerken zın arttırma lan.
Bu da Tokatlıymış. Total Enerji. Sayın seyirciler, saat beş otuz bir. Ankara il sınırına girmiş bulunuyoruz. beş, beş otuz iki Malatya Beydağ Demir T V iyi yolculuklar diler. Kahramanmaraş Ede Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş otuz beş. Van Kalesi Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş otuz beş. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Elmadağ az kaldı. Saat beş kırk beş Kamberoğlu Turizm Ali Osman Ulusoy. Trabzon'dan gelen otobüsler yarışıyor sayın seyirciler. Görmüş olduğunuz gibi. Ali Osman Ulusoy, Kamberoğlu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Uçak gidiyor sayın seyirciler gökyüzünde. Ali Osman Ulusoy. Trabzon, Samsun, Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Erbaa, Erva Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Erbaa, Ankara. Sayın seyirciler, saat altıyı iki geçiyor. Erbaa, Erva Turizm iyi yolculuklar diler.
Aa, şey bitiyor hocam.
Ali Osman Ulusoy Demir T V iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Erbaa. Ali Osman Ulusoy Erbaa'ya geçti sayın seyirciler. Ali Osman Ulusoy, Erbaa, Erbaa Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.
Ali Osman Ulusoy Erbaa Erbaa Turizmi geçiyor sayın seyirciler. Saat altıyı dört geçiyor sayın seyirciler. Yavaş. Sayın seyirciler, karşılıklı iki Opet'e geldik işte Ankara çevre yolu. Evet. Ali Osman Ulusoy Erbaa Demir T V yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. Herhalde bu Bayındır Barajı gibi geliyor bana. Evet. Çevre yolundan Bayındır Barajı'nın görünüşü. Şu anda Ankara çevre yolunda ilerliyoruz. Sayın seyirciler. İstiyorsan soldan ikinci şeride geçebilirsin ha. Ama sağdan ikinci diyeceğim. Ben soldan ikinci demişim. <laughs> Adana İzmir. Evet, Mamak otoban çıkışıymış. En soldaki şerit bitiyormuş. Evet sayın seyirciler, Ankara çevre yolunda Baska'da yokuş. Ankara çevre yolunda ilerliyoruz. Samsun yönünden çevre yoluna girdik. İzmir yönünden çıkış yapacağız. Evet sayın seyirciler, Polatlı Eskişehir İzmir otoban çıkışına geliyoruz.
Polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yapılan kontrolde ise Ahmet İ'nin hayatını kaybettiği belirtildi.
İşte Ankara, canım Ankara.
Meteorolojiden uyarılar vardı. Özellikle Karadeniz bölgesinde, Karadeniz'in kuzeyinde e, fırtına çıkacağına yönelik uyarılardı. Sinop'un Türkeli ilçesinde ise kötü hava koşullarına rağmen bir tekne balıkçılar denize açıldı. Ancak dalgaların büyük sert dalgalar nedeniyle, fırtına nedeniyle bir balıkçı teknesi karaya oturdu.
Buraya girmiyoruz, doğru gidiyoruz. Bak orada doğru git diyor.
O görüntüleri ekranlara getiriyoruz.
Bu terminale girenler için, otobüsler için.
İlçede yedi metre uzunluğundaki tekneleriyle kıyı balıkçılığı yapan Zekeriya Aslan ve oğlu Resul Aslan sabah saatlerinde Türkeli limanından denize açıldı.
Yavaş, biraz yavaş.
Bölgede sert rüzgarlar etkiliydi.
Ne diyorlar?
Avcılık yapmakta güçlük çeken balıkçılar bir
Turla.
Otogar işte.
süre sonra limana dönmek istedi.
Geç.
Ancak dönüş esnasında dalgaların savurduğu tekne ilçenin Yalı Mahallesi sahilinde karaya oturdu.
He, tamam.
Hava sıcaklıkları hissedilir derecede düşmeye başladı ki Meteorolojiden gelen uyarılarda önümüzdeki günlerde daha da soğuk bir hava olmaya başlayacak. E, bu da beraberinde tabii ki yurdun dört bir yanında kar yağışlarını da getirmiş durumda.
Ee, buradan mı gireceğiz?
İşte o kar yağışlarının kameralara yansıyan görüntüleriyle devam edelim.
Evet.
Evet, sağ olun.
Doğru git, doğru la, doğru gitsene.
Geç kar yağışıyla beyaza büründü oldu.
Evet, gidiyorduk o şeritte.
Burası ise Sinop, Türkeli ilçesinde bulunan
Üstelik içerisindeki eşyalarının hiçbiri de satılık değil.
otuz yıldır babasının hatırasına sahip çıkıyor.
Bak soluna bak, gir şeride. Soluna bak, şeride gir.
Iğdır'ın Tuzluca ilçesine bağlı Gaziler Köyü'nde yaşayan Yılmaz Yenigün, babasının hayatını kaybettiği gün kapattığı bakkalında hatırasını saklı tutmak için otuz yıldır satış yapmıyor.
Ya o şerit nereye gidiyor, sağdaki şerit?
Ali Yenigün bin dokuz yüz kırk yılında geçimini
Samsun.
Gölbaşı, Konya, Kırıkkale, Samsun.
sağlamak için bir bakkal açtı.
Neden?
Polatlı elli üç, Eskişehir iki yüz üç, İzmir beş yüz altmış bir sayın seyirciler.
Dağ tepe gezdi, on binlerce ağaç yeşertti.
Altını çizerek söylüyoruz ki asli görev haricinde. O maksat.
Evet sayın seyirciler, Ankara çıkışı Opet'e gireceğiz. Yavaş yavaş, çok hızlı gidiyorsun. Hatay Jet Turizm gibi gidiyorsun ya la. Evet sayın seyirciler, Opet'e geldik, benzinimizi alacağız.